Evet, tamamı İmam Müslim rahmetullahi aleyh'ten alınmış, farklı detaylar ihtiva eden ortak bir anlatıma sahip uzunca bir rivayet. Rivayetimizin ravisi Useyr İbni Amr diyor ki: Kâne Ömer ibnül Hattab radıyallahu anhu izâ ete aleyhi emdadu ehlil Yemen. Yemen'den Hazreti Ömer'e muhtemelen bir askeri birlik olarak gelen bir destek grubuna Hazreti Ömer soruyor. Onları karşılıyor ve soruyor. Efikum Uveys ibn Amir'in, aranızda Uveys bin Amir diye biri var mı diye. Bu Veysel Kareni diye bildiğimiz, Türkçe'de böyle ifade ettiğimiz zatın hikayesi bu. Aranızda Uveys İbni Amir diye biri var mı diye soruyor. Hatta ete ala Uveys'in, böyle sora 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 Üveys'in bulunduğu yere kadar geliyor. Üveys'in yanına kadar geliyor. Fekale lehu ente Uveys ibn Amir'in. Ona soruyor, sen Üveys bin Amir misin? Kale, o da diyor ki naam, evet. Kale min Muradin sümme min Karen. Murat kabilesinin Karen kolundan mısın diye soruyor. Kale naam, evet diyor. Fekâne bike barasun febera'te minhu illa mevda'a dirhemin. Sende bir alaca hastalığı vardı, sonra o iyileşti ama sadece bir dirhem büyüklüğünde bir iz kaldı o hastalıktan sende, doğru mu? Kale naam, evet dedi. Sonra leke validetun, senin bir annen var mı diye sordu. Kale naam, evet dedi. Kale, Hazreti Ömer bunun üzerine dedi ki Semi'tu Resulallah sallallahu aleyhi ve selleme yekulu. Efendimiz aleyhissalatü vesselamın şöyle buyurduğunu dinledim. Ye'ti aleykum Uveys ibn Amir'in. Üveys bin Amir size gelecek. Ma'a emdadi ehlil Yemen, Yemenlilerin oluşturduğu bir destek bölüğü, birliği ya da öyle bir grup ile birlikte gelecek. Min Muradin sümme min Karen, o Murat kabilesinin Karen kolundandır. Kâne bihi barasun, onda alaca hastalığı vardı. Febera'a minhu illa mevda'a dirhemin. Sonra o hastalık iyileşti. Sadece bir dirhem büyüklüğünde bir yer kaldı, izi kaldı ki rivayetlerden bunun göbeğinde, göbeğinin bulunduğu yerde bir iz olduğunu öğreniyoruz. Lehu validetun huve biha berrun. Onun bir annesi vardır. Üveys annesine karşı son derece alakadardır. Hayırlı bir evlattır, salih bir evlattır. Lev aksama alallahi le eberrehu. Üveys bir şeyin olacağına dair Allah'a yemin etse Allah onu yemininde hanis çıkartmaz, yemininde sadık çıkartır. Yemin ettiği şeyi yerine getirir yani. Bu son derece önemli bir şey. Allah adını vererek bir şeye yemin etse Allah onu o yemin ettiği şeyi gerçekleştirir. Yemininde onu sadık kılar. Fe in istata'te en yestagfire leke fef'al. Eğer ondan sana istiğfar dilemesini isteyebilirsen, senin için istiğfar etmesini isteyebilirsen bunu yap.
Ondan senin için istiğfar etmesini dile, iste. Festagfirli. Efendimiz böyle buyurmuştu. Şimdi ben de seni gördüm, tanıdım. Sen şimdi benim için istiğfar et. Allah'tan benim bağışlanmamı dile. Festagfere lehu. O da bunun üzerine Hazreti Ömer'e istiğfar diledi. Onun bağışlanmasını diledi. Fekale lehu Ömer. Hazreti Ömer ona dedi ki eyne turid? Nereye gitmek istiyorsun? Kale el Kufe. Dedi ki Kufe'ye gitmek istiyorum. Kale Hazreti Ömer dedi ki ela ektubu leke ila amiliha. Kufe valisine senin için bir mektup yazayım mı? Yani gittiğinde orada yardımcı olsun, işlerini kolaylaştırsın. Kale dedi ki ekunu fi gubera'in nasi ahabbu ileyye. Yani böyle kendi halinde, kendi işini kendi gören, yardımsız, çok da etrafı olmayan, gücü kuvveti olmayan ayak takımı tabir ettiğimiz insanlarla birlikte olmak bana daha sevimli gelir. Bu benim daha çok hoşuma gider dedi. Hazreti Ömer'in o mektup talebini böylece uygun bir lisanla reddetmiş oldu. فَلَمَّا كَانَ مِنَ الْعَامِ الْمُقْبِلِ. O tabi gitti Kufe'ye derken aradan bir sene geçti. Ertesi sene hacce raculun min eşrafihim. Kufe'nin eşrafından ileri gelen kesimlerinden bir adam hac için geldi. Fevafeka Ömer'a. Hazreti Ömer'le karşılaştı bu adam. Feselehu an Üveys'in. Hazreti Ömer ona Üveys'i sordu. Üveys ne durumdadır, ne ahvaldedir diye. Fekale dedi ki terektuhu ressel beyti kalilel meta. Ben ondan ayrıldığımda çok böyle derme çatma bir kulübesi, bir barakası vardı ve yiyecek, içecek veya kullanacak eşyası da çok azdı demiş. Kale Hazreti Ömer demiş ki Semi'tu Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme yekulu, yukarıda da nakledildiği gibi Efendimizin şöyle buyurduğunu dinledim. Ye'ti aleykum Uveys ibn Amir'in ma'a emdadin min ehlil Yemen min muradin thumme min karen. Size Üveys ibn Amir isimli bir adam Yemen'den gelen bir destek kıtası içinde gelecek. Murad kabilesinin Karen kolundandır. Kâne bihi barasun febera'a minhu illa mevdi'a dirhem. Onda alaca hastalığı vardı. Bir dirhem büyüklüğünde bir yer hariç o hastalık iyileşti. Lehu validetun huve biha berrun. Onun bir annesi vardır. O annesine çok hayır haktır. Lev aksame alallahi le eberreh. Bir şey için Allah'a yemin etse Allah onu yemininde yalancı çıkarmaz. Fe in istata'te en yestagfira leke fef'al. Eğer onun senin için istiğfar dilemesini, bağışlanma dilemesini yapabiliyorsan, temin edebiliyorsan bunu yap. Adam bunu duyunca feeta Üveys'en, geri döndüğünde Üveys'in yanına gitti. Fekale dedi ki istagfirli, benim için istiğfar et. Allah'tan benim bağışlanmamı dile dedi adama. Kale Üveys ona dedi ki ente ahdesu ahden bi seferin salihin festagfirli.
Sen çok hayırlı bir yolculuktan geldin, hac ettin, günahlarından temizlendin, geldin, sen benim için istiğfar et dedi. Kale, sonra da dedi ki lekite Ömer, yoksa sen Ömer'e mi rastladın? <laughs> Kale naam, dedi ki evet Ömer'e rastladım. Festagfara lehu, bunun üzerine Üveys o adama da istiğfar etti. Fefatine lehun nas derken bu yayıldı ağızdan ağza, kulaktan kulağa yayıldı ve insanlar Üveys'in bu durumunu, bu özelliğini bildiler. Bundan haberdar oldular. Fentalaka ala veçhihi, bunun üzerine o oradan ayrıldı ve gitti. İmam Müslim rivayeti bir bu şekilde nakletmiş. Bir de böyle iki farklı detay daha içeren bir metin var. Ve fi rivayetin li Müslim'in eydan an Üseyr ibn Cabir'in radıyallahu anhu. Gene Üseyr bin Cabir radıyallahu anh rivayetimizin ravisi. Gene İmam Müslim naklediyor. Ki enne ehlel kufeti vefedu ala Ömer radıyallahu anhu. Kufeliler Hazreti Ömer'e bir heyet halinde gittiler. Ve fihim raculun mimmen kâne yesharu bi Uveysin. Aralarında bir adam vardı ki o Üveys'le alay ederdi. Fekâle Ömer'u, Ömer dedi ki hel hâhuna ahadun minel kareniyyin. Burada Karenlilerden kimse var mı? Fecâe zâliker racul, o adam geldi. O Üveys el-Kareni ile alay eden adam geldi. Fekâle Ömer'a, fekâle Ömer'u olacak. Rivayetimizi yanlış harekelemişler. Hazreti Ömer diyor ki İnne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kad kal, Efendimiz şöyle buyurdu. İnne raculen ye'tikum minel Yemen, Yemen'den size bir adam gelecek. Yukalu lehu Uveysun, ona Üveys derler. La yeda'u bil Yemeni gayra ummin lehu. Yemen'de hiç kimsesi yoktu. Sadece bir annesi vardı. Onu bırakıp gelecek. Kad kâne bihi beyadun. Onda alaca hastalığı vardı. Feda'allaha Teala, Allah'a dua etti de fe ezhebehu, Allah o hastalığı ondan giderdi. İlla mevdu'ad dinari ev dirhemi. Bir dinar ya da bir dirhem büyüklüğünde bir yer kaldı. O hastalığın izi kaldı. Femen leqiyehu minhum, kim sizden her kim ona yetişirse felyestagfir lekum, sizin için istiğfar etsin. Ve fi rivayetin lehu, son farklı varyant, an Ömer radıyallahu anhu, gene Hazreti Ömer'den geliyor. Kale, diyor ki inni semi'tu Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme yekulu, ben Efendimizin şöyle buyurduğunu dinledim. İnne hayret tabi'ine raculun, tabiinin en hayırlısı bir adamdır ki yukalu lehu Uveysun, ona Üveys derler. Lehu validetun, onun bir annesi vardır ve kâne bihi beyadun, Onda bir alaca hastalığı vardı. Femuruhu felyestagfir lekum. Ona gidin, sizin için bağışlanma dilesin. Evet, meşhur Veysel Karani radıyallahu anh'ın İmam Müslim tarafından nakledilmiş kısa öyküsü bu. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz döneminde yaşayıp da onu göremeyenler o dönemde Müslüman olmuş olabilir ama Efendimiz'i görmemiş olabilir. Daha sonra sahabe-i kirama yetişenler, bunlara tabi'in diyoruz, tabiinin büyükleri diyoruz. Bir de muhadramun deniyor bunlara. Bunların tabiinin en üst tabakasını teşkil ettiğini hayır olarak, manevi mertebe olarak biliyoruz. İşte Üveys el-Kareni de bu tabakanın en hayırlısı. İslam kültür tarihinde belki de adına en fazla menkıbe dizilen, belki de en fazla yerde kabri olan kişilerden biridir Üveys el-Karani. Biz ona Veysel Karani diyoruz. Türkiye'de bile zannedersem 3-5 ayrı yerde makamı var. Suriye'de var, Şam'da var, İran'da var, Irak'ta var. Pek çok yerde makamı var. Tabi ümmet böyle bu tarz insanları bağrına bastığı için, onlara son derece büyük bir hürmet ve bağlılıkla bağlı olduğu için onu sahipleniyor adeta. Mezarı olmasa bile bu onun makamıdır deyip o makam üzerinden onunla kalbi, ruhi bir irtibat kuruyor, alaka, ilişki kuruyor. Bu pek çok insan için de varittir yani. Mesela şair Fuzuli'nin Anadolu'da da kabri var, Azerbaycan'da da kabri var, İran'da da kabri var. Bunlardan bir tanesi gerçek kabir, diğerleri makam, meşhet ya da. Dolayısıyla bu tarz şeyleri ümmet kaçırmıyor, kıymetleri kaçırmıyor. Bunlarla mutlaka bir aidiyet ilişkisi kuruyor. Bu aynı zamanda pek çok menkıbenin dolaşıma çıkmasına da zemin hazırlıyor. İşin burasında bir miktar dikkatli olmak lazım. Menkabenin kendisi bizzat kötü bir şey değil. Arapça bir kitap telif metodu ya da muhteva diyelim, kitap muhtevası olarak menkabe bir insanın faziletlerini anlatmak üzere yazılan kitaplara deniyor menkabe. Türkçe'ye menkıbe olarak aktarıyoruz biz bu kelimeyi. Bir insanın faziletleri, iyi huyları, iyi davranışları, örnek alınacak yönleri, bunları anlatan kitaplar var. Veysel Karani hakkında da böyle çok menkabeler var. Bunları %100 yaşanmış hakikatler olarak anlamak yerine oradan bir kısım ibretler, dersler çıkarmak daha doğrudur.
Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Uhud'da bir dişi şehit oldu, mübarek bir dişi kırıldı biliyorsunuz. Onunla bağlantılı olarak Üveys el-Karani'nin ya da Veysel Karani'nin Efendimizin hangi dişinin şehit olduğunu bilmediği için ağzındaki dişlerin tamamını kırıp onları bir ipe dizip Efendimiz'e hediye olarak getirdiği bile anlatılır. Bunun aslı yok tabi. Tek bir dişini kırdığı da anlatılır. Bu rivayetleri ihtiyatla karşılamak lazım. Aslında Müslüman olduğu, annesinden izin aldı Efendimiz hayattayken onu görmek için Medine-i Münevvere'ye geldi. Annesine bir söz vermişti. Ben sadece Efendimiz'i gideceğim onun evine, onu orada gördüm gördüm, görmedim geri geleceğim. Annesi de biraz titiz bir kadındı. Önce izin vermeye yanaşmayınca o kendisini böyle bir şeyle bağladı. Yani çok eğlenmeyeceğim Medine'de. Efendimizin evine gideceğim, oradaysa orada, değilse geri dönüp geleceğim diye söz verdi. Geldi, Efendimiz'i sordu. Evde yok dediler. Bunun üzerine efendim döndü gitti. O dişi hediye olarak verdi ya da hatıra olarak döndü gitti. Aslı var mı bu rivayetin? İhtiyatla karşılamak lazım. Burada geçmiyor ama gene biraz daha ele gelir bir rivayette Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir hırkasını ona hediye olarak bıraktığı nakledilir. İşte bu Fatih'te bulunan Hırkayı Şerif Camii'ndeki o hırka Veysel Karani'ye hediye edilen hırkadır. Hediye edilmiş midir? Sahih rivayetlerle bu sabit midir? Diğerlerine göre biraz daha ele gelir bir rivayettir ama gönül rahatlığıyla bu da sahihtir, doğrudur diyebiliyor muyuz? Az bir ihtiyat payı orada da bırakmakta fayda var. Bu hırkanın Efendimizin Veysel Karani'ye hediye ettiği hırka olduğunu düşünmek, böyle inanmak bir zarar getirmez. Yani böyle inansak ne olur? Gerçekten de bu hırka o hırkadır desek ne olur? Hiçbir şey olmaz. Burada dikkat etmemiz gereken şey, rivayet eğer son derece çürükse, son derece sağlıksızsa, zayıfsa bunları hakikat diye anlatmayalım. O bir süre sonra hadisler alanına caiz olmayan bir gevşeklik olarak yansır. Bu defa çok zayıf hadisleri, belki uydurma rivayetleri de metinleri, muhtevaları çok hoşumuza gittiği için sahih kabul etme eğilimine girebiliriz. Bu tehlikeli bir şey. Bunu yapmamak lazım. Muhteva, metin ne kadar masum olursa olsun, ne kadar güzel, ibretlik, hoşumuza giden bir muhteva olursa olsun, uydurma uydurmadır deyip onu bir hadis kıymetinde görmek tehlikesini bertaraf etmemiz lazım. Metin güzel olabilir, doğru olabilir, hikmetli olabilir. Nitekim uydurma hadisler arasında böyle çok sözler var. Ulema bunları ayırırken diyor ki söz olarak doğrudur, muhteva olarak doğrudur ama hadis olarak sabit değildir. Doğru sözü doğru söz olarak kabul ederiz. Bunda hiçbir iş yok. İster uydurma hadis olsun, ister birinin sözü olsun. Söz güzel bir sözse güzel bir sözdür. Bunu kabul ederiz ama onu hadis diye kabul etmek İşte bu doğru değil. Buna dikkat etmek lazım. Bu bakımdan böyle takvim yapraklarının arkasında bazen işte özellikli günler, geceler gelir. Sosyal medyada bir paylaşım furyası başlar. Uydurma rivayetler, <laughs> uydurma menkıbeler, şunlar bunlar havada uçuşur. Bunlara dikkat etmek lazım. O sosyal medyada bunları kontrol etmek, bunları çek etmek de mümkün olmuyor. Özellikle o zaman dilimlerinde bizi soru yağmuruna tutarlar. İşte Safer ayı geliyor hocam, bu ayda işte dikkat edin bereketsizlik olur, çok böyle afetler olacak, felaketler olacak filan. Her sene bu sorulur. Her sene cevap veririz ama her sene sorulur. Bunun gibi böyle işte regaib gecesi namazı vesaire, bunlara dikkat etmek lazım. Bunlarla ilgili ciddi bir tavır geliştirmek lazım. Yani bir rivayet sahihse sahihtir, uydurmasa uydurmadır. Sahih rivayete sahih rivayet muamelesi yapalım, alalım, öpelim, başımıza koyalım, gereğiyle amel edelim. Ama uydurmaysa bir rivayet, hoşumuza da gitse, içinde doğru şeyler de olsa buna hadis muamelesi yapmayalım. Doğru şeyse doğru şeydir, doğrudur. Ama hadis dersek başka. Regaib gecesinde namaz kılınır mı? Kılınır tabii, niye kılınmaz? Ama ben regaib gecesi namazı diye bir namaz kılıyorum. Efendimiz öyle buyurmuş. İşte güzel bir abdest alın, 2 rekat namaz kılın. Birinci rekatta Fatiha'dan sonra şu kadar İhlas okuyun, şu kadar Felak Nas okuyun. İkinci rekatta Fatiha'dan sonra şunları okuyun. Namaz bitince şöyle uzun bir dua var, birkaç sayfa sürüyor. Bu duayı edin, tamam siz kurtardınız işi. Gerek yok. Nafile namaz kılmak istiyorsak kılalım, hiçbir mani yok. Ama ben böyle bir hadis var, çok faziletliymiş bu namaz, o namazı kılıyorum ve bu sevap bana geliyor. Bu doğru değil. Bir de tabii bu tarz şeylere teşvik için küçük bir amele efendim kocaman kocaman mükafatlar. Kim işte bir kere gönülden la ilahe illallah derse ona cennette 70.000 köşk. Yani rivayetin kendisi metni diyor ki ben uydurmayayım, böyle bir şey olmaz. Bir defa la ilahe illallah diyene cennet garanti, 70.000 tane de köşk. Olmaz. Dolayısıyla bir hadis bilinci geliştirmekte fayda var. Yani hatta şunu söylüyoruz. Zayıflığı çok şiddetli olmamak kaydıyla zayıf rivayetlerle de amel edilir. Uydurma olmayacak, bid'atçıların uydurması olmayacak, zayıf olacak. İşte senedinde hafızası zayıf bulunmuş bir ravi var mesela. Bunun için bu rivayet uydurma olmaz. Sadece zayıf olur. Onunla amel ederiz. Ama işte böyle faziletler konusunda farz, vacip, sünnet, müstehap vesaire değil, faziletler konusunda amel edilebilir. İtikadi ve ameli meselelerde böyle rivayetlerle asla amel edilmez. Bu bilinci geliştirmekte fayda var. Üveys el-Kareni burada niye zikredilmiş? Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin onun geleceğine dair, onun özelliklerine dair, manevi mertebesine dair mucize olarak ashabına verdiği haberler. Dolayısıyla Üveys el-Kareni sevilen bir insan. Kendi gitmeden adı gidiyor bir yerlere. Ama dikkatimizi çeken bir şey var. O bundan rahatsız. Tanınmak, bilinmek, şöhret olmak istemiyor. İnsanların kendisini tanımasını istemiyor. Bu önemli bir şey. Yani biz öyle Allah dostları tanıyoruz ki insan içine çıkmıyor. Ömrünün belli bir dönemine geliyor. O dönemden sonra insan içine çıkmıyor. Birileri beni görür, hakkımda ne bileyim layık olmadığım sözler söyler, hakkımda zan yapar. Bu da benim kulağıma gelir. Bu gönlümde bir havatır oluşturur falan diye insanlarla münasebeti kesenleri biliyoruz. Allah dostlarının böyle bir özelliği var. Allah'tan başka hiçbir merciin düşüncesine, dostluğuna, düşmanlığına vesaire kıymet vermiyorlar. İşte o da onlardan birisi. Üveys el-Kareni'nin kültürümüzde oluşturduğu, sadece kültürümüzde değil, İslami ilimler içerisinde oluşturduğu çok önemli etkiler var. Tasavvufta Üveysi Tarik dediğimiz bir metot var. Kars civarında yattığı söylenen Ebu'l Hasan el-Harakani Hazretleri için söylenir mesela. Hasan-ı Basri ile Üveysi Tarik'ten rabıtası vardır derler. Hasan-ı Basri ile Ebu'l Hasan Harakani arasında uzun asırlar var. Ama onlar keşf aleminde görüşmüşler, tanışmışlar. Hasan-ı Basri Hazretlerinden destur almış, el tutmuş, izin almış, feyiz almış. Buna Üveysi Tarik diyoruz. Bizzat hoca talebe, mürit mürşit ilişkisi içinde değil, keşf aleminde, rüya aleminde oluşan bir şey. Böyle bir şey mümkün müdür? Tabii ki mümkündür. Niye mümkün olmasın? Ama bunu da tabii tabirimi hoş görün, cılkını çıkartmamak lazım. Ben Üveysi Tarik'le bundan yüz bilmem kaç asır önce yaşamış bir Allah dostuyla irtibat kurdum. Dolayısıyla ondan el aldım. Ben ocağım, ben de bir takım şeyler yaparım filan. Yani ben bu tarz şeyler duyduğumda kendi adıma söyleyeyim, soğuyorum yani. Böyle insanlardan uzak durun. Kendisini metheden, kendisinde bir kısım olağanüstü özellikler olduğunu söyleyen insanlardan uzak durun. Toplumda bu tarz insanların fitnesine kapılan çok fazla sayıda insan var. Mağdur olan çok fazla sayıda insan var. O da belki bizim hani kısa yoldan bir şeyleri halledelim şeklindeki yanlış beklentimizden kaynaklanıyor. Allah ve Resulünün sevdiği bir insan olmak istiyorsak Allah ve Resulünün sevdiği işler yapacağız. Ashabtan biri bir gün Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e geldi. Dedi ki Allah'ın Resulü, ben seni çok seviyorum ve cennette de seninle beraber olmak istiyorum. Efendimiz buyurdu ki bunu gerçekten istiyor musun? Evet dedi. O zaman sen bana yardım et. Ben bunun için elimden geleni yapacağım ama sen de bana yardım et. Nasıl yardım et?
Ben Allah Resulü'nden söz aldım. Yat aşağı yapma. Amellerini aksatma. Yapabildiğin kadar faziletli amelleri yap. Sen bana böyle yardım et ki ben de sana yardım edeyim. Bu işte itikat bahsinde okuduk, burada Tahavi akidesinde okuduk. Şefaat hak mıdır? Haktır. Kime Efendimiz şefaat edecek? Şefaati li ehlil kebair min ümmeti buyurmuş Efendimiz. Benim şefaatim ümmetimden büyük günah işleyenleredir. Buradan da bir yat aşağı durumu yapmamak lazım. Nasıl olsa büyük günah işleyenler şefaate muhtaç. Öbürleri sınıfı geçti demek ki otomatik cennet, böyle bir şey yok. Ya da büyük günah işlemiş bir adam kendini garantide görmesin. Nasıl olsa şefaat bana gelecek, beni bulacak. O da böyle yapmasın. Yani kendimize yardım edelim ki ilahi yardım, nebevi yardım da bize ulaşabilsin. Dolayısıyla böyle kestirmeden işler, işte kestirmeden zengin olma hayalleriyle bu toplumda ne türlü fecaatler yaşanıyor. Bunları her gün görüyoruz, yaşıyoruz. Bu manevi alemde de oluyor. Kestirmeden manevi mertebe kat etmek, cennette yüksek yüksek makamlar, böyle bir şey yok. Çalışalım, gayret edelim. Nefsimizi hiçbir zaman temize çıkarmayalım. Arkadaşlar bunun belki de en kestirme yolu bu. Başkalarıyla uğraşmayı bırakıp kendimizle uğraşalım. Nefis muhasebesi yaparken bu da bir prensip olsun. Kendimizle ilgili nefis muhasebesi yaparken acımasız davranacağız. Kayırma yapmayacağız, göz yummayacağız, kendimize torpil geçmeyeceğiz. Moda tabiriyle kendimizi şımartmayacağız. Başkasıyla ilgili düşünürken de mümkün mertebe iyi taraflarını göreceğiz. Güzel taraflarını göreceğiz. Kusurları varsa hasbelkader denk gelmişsek kapatacağız, örteceğiz. Kendi hakkımızda acımasız, kardeşimiz hakkında son derece toleranslı olacağız ki bu bizi bir yere taşısın, öbür türlüsü problem.